Hatta dedi ben, hatta dedi ben iki tane evliyim, eşimin dedi birini boşayacağım, gözüm kalırsa dedi üstünde gözüm çıksın. Ondan sonra onu Peygamberimiz sana nikahlasın. Ben istemiyorum dedi. Sana nikahlasın. Abdurrahman İbni Avf dedi ki, evini paylaşalım, ekmeğini de paylaşalım ama eşiğin hayrını gör. Hatta ben senin hiçbir şeyini istemiyorum. Postunu istemiyorum, bana dostluğun yeter dedi. Evinde bana serdiğin postunu dahi istemiyorum. Dostluğun bana yeter dedi. Teklifin yeter dedi. Onun evinde kaldı, yediler içtiler. Bana dedi Medine'nin pazarını göster. Bana dedi bir de urgan ver. Bir urgan aldı. Dışarılardan odun topladı getirdi. Grill yapmak isteyenlere, et vardı ama odun pek yoktu buralarda. Grill yapmak isteyenlere odun satıyordu Medine pazarlarında. Zengin oldu. Zengin oldu adam. üç beş on sene içerisinde. Değerli kardeşlerim, yıllar sonra düzenlenecek olan Tebuk ordusuna Asım Köksal'ın İslam tarihinde yazıyor. Abdurrahman İbni Avf bin altın verdi diyor. Adam sıfırdan buraya geliyor, zenginliyor. Bin altın veriyor. Demek ki Allah sana yürü derse yürüyorsun. Yoksa bin altın da batırıyorsun. Sıfır kazanıyorsun. Abdurrahman İbni Avf'ı yanına aldı. Nereye gidiyorlardı bilmiyorum. Tam buraya geldiklerinde Peygamberimiz tam, tam şu an orada oturuyorsunuz. Onun başının değdiği yerde oturuyorsunuz. Pat diye secdeye gitti Peygamberimiz. Güm! Secdeye gitti, başını secdeye mıhladı. Sübhane Rabbiyel Ala kaç defa dediyse Abdurrahman osandı radıyallahu anh. Başında bekliyor. Osanmadı da merak etti. Peygamberimiz hala devam ediyor. Gözyaşları toprağı ıslatmış. Fidan diksen biter. Hala devam ediyor. Gitti yokladı. Nabzını tuttu. Öldü mü yoksa? Ruhunu mu teslim etti diye. Baktı ki yaşıyor. Allah'a şükür dedi. Sonra Peygamber Efendimiz tebessüm ederek uyandı. Yani ayağa kalktı. Abdurrahman İbni Avf sordu. Ya Resulallah ne oldu? Merak ettim. Beni öldürme dedi. Meraktan çatlayacağım. Ne oldu? Pat diye secdeye gitti. Peygamberimiz tebessüm etti, dedi ki Cebrail geldi bana dedi ki, Cebrail peygamberimize diyor. Ya Muhammed, Men salla aleyke salaten. Sana kim, kim, kadın fark etmez, erkek fark etmez. Kim bir defa salavat getirirse sallallahu aleyhi aşra. Allah, bizzat Allah bak, bizzat Allah o adama on salavat getirir dedi. Peygamberimiz de ya benim ne kadar bir değerim var ki bir insan bana salavat getirince, bir euro verince bunun karşılığını on kat ödüyor ve Allah ödüyor. Bu ne kadar bir şeref, ben ne kadar üstünüm onun katında. Bu ne kadar bir prestijim var. Bunun teşekkürünü yapayım. Teşekkürünü yapayım diye pat secdeye gittim diyor. Değerli kardeşlerim, onun için buranın adı şükür için yaptığından dolayı şükür mescidi. Secde ettiğinden dolayı secde mescidi. Bir de buralarda Ebu Zer'in yeri mi vardı, yurdu mu vardı? Bu caddenin adı Ebu Zer Caddesi. Bu mescidin adı da Ebu Zer Mescidi. Ama mıntıka Abdurrahman İbni Avf'ın mıntıkası bu mıntıkaydı. Peygamber Zişan Efendimiz salavatın üzerinde durdu. Abdurrahman İbni Avf da olayın bizzat şahidi olarak ölene kadar salavatı bırakmadı. Ama değerli kardeşlerim, şu cümlelerimi de söylemeden geçemeyeceğim. Salavat demek, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed demek. Bak, şu demek. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun, yoksa papağan gibi olur. Ya Resulallah, ben sana bağlıyım. Ben senin yolundan geliyorum. İzini sürüyorum. İzindeyim. Sünnetini yaşıyorum. Yaşatıyorum. Sünnetin benim için modadır. Sen benim için modelsin. Benim modelim mankenler değil. Benim modelim sporcular değil. Sensin. Diye Hazreti Muhammed'e bir er ve asker olarak verilen tekmildir Allahümme salli ala Muhammed. Onun için ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Hazreti Peygamberimiz Allahümme salli diyerek yalandan söylemeyin. Ya yaptıklarınızı söyleyin. Hangi sünnetleri yaptınız, yaşatıyorsunuz? Onları söyleyeceksiniz, aklınıza getireceksiniz. Yoksa A'dan Z'ye hiçbir sünnetini yapmıyorsun. Hiçbir sünnetini yaşamıyorsun. Yalandan yere de komutana tekmil veriyor. Allahümme salli ala Muhammed. Hiçbir sünnetini yaşamıyoruz. Ama yalandan yere tekmil veriyoruz. Komutan bana talimat verdi. Git dedi, şu telefon direğini sula. Komutan söyledi. Amir önemli, emir değil. İsterse odunu sulattırır sana. Yapmadın, geldin diyorsun ki verdiğiniz talimatlar yerine getirilmiştir, telefon direği on kere sulanmıştır. Bir kova dökmedin, yalan söylüyorsun.
Yaptığınızı söyleyeceksiniz. Hazreti Muhammed'in sünneti eğer sizi açmıyorsa hayatınızda Allahümme salli ala Muhammed demeye de hakkınız yoktur. Allahümme salli ala Muhammed demeye en çok müstahak olanlar onun sünnetini yapan ve yaşatanlardır. Bu paragraf da bitti. Şimdi şu paragrafa dikkat edin. Bazıları da değerli kardeşlerim sünnet deyince sakal anlıyor, şu benim sarığı anlıyor, yemeğin dibini sömürmeyi anlıyor, çocukları sünnet ettirmeyi falan anlıyor. Dört kalem aklımıza geliyor. Dört kalem aklımıza geliyor. Yalan mı? Doğru vallahi. Allah şahidi olsun, Türklerde, Türk milletinde bu sünnet deyince çocukları kestirmek, yemeğin dibini sömürmek, işte sahal bırakmak, saha, sarığı sarmak. Bunları küçümseyenin gözü çıksın. Bir de böyle bir belamız var. Bilal Hoca sünnetleri küçümsedi ya. Ne alakası var ya? Kalbimi Allah biliyor. Ben burada bir dava anlatmaya çalışıyorum. Sünneti küçümseyenin Allah sonuna kadar belasını versin. Öyle bir şey olabilir mi? Sen kim, ben kim, sünneti küçümsemek kim? Bak ama ben ne diyorum bak. Sünnet, iki nokta üst üste koyuyorum şimdi. Hazreti Muhammed'in, benimle beraber ezberliyorsunuz. Sünnet, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam ibadetinden siyasetine, ticaretinden sosyal hayatına, sporundan sanatına, hayatın bütün alanlarındaki yaşam biçimine sünnet denir. Aldınız?